Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sanat felsefesinde içine alan estetik konusuyla birlikteyiz. Hadi başlayalım. Estetik, doğadaki ve sanattaki güzeli ele alır. Sanat felsefesi ise sadece sanattaki güzeli ele alır. Yani estetiğin alanı, kapsamı daha geniştir. Çünkü estetik güzel nedir konusunu kapsamlı biçimde incelerken sanat felsefesi sanattaki güzeli ele alır. Şimdi zanaat ve sanat ayrımına gelelim. Zanaatte kullanım değeri vardır. Sanatta ise kullanım değeri yoktur. Yani bir ayakkabıyı, bir mobilyayı, bir kıyafeti kullanabilirken bir heykeli, bir müzik eserini, bir sinema eserini veya bir resmi kullanamayız. Yani üzerine oturamayız, üstümüze giyemeyiz. Kullanım değeri yoktur ama zanaatte kullanım değeri vardır. Zanaatte amaç maddi çıkar sağlamakken sanatta amaç estetik haz almaktır. Bu ne demek? Örneğin bir zanaatkarın amacı para kazanmaktır. O müşteriye ürünlerini satabilmek için zanaat gerçekleştirirken sanatta sanatçının asıl hedefi yaptığı eserden, ortaya çıkardığı eserden estetik bir haz almaktır. Zaten sanatçıların yaşamlarını incelediğimizde genelde maddi anlamda sıkıntılı, yoksul, bohem hayatlar yaşadıklarını görüyoruz. İşte mesela Picasso o kadar fakirmiş ki gençken yapmış olduğu resimleri ısınmak için kışın yakıyormuş. Ve genelde hep söylendiği şekilde sanatçıların torunları veya çocukları ancak zengin olabilirler. Kendileri kendilerinin yaşamlarında değerleri, kıymetleri, sanat eserlerinin önemi anlaşılamamış. Bundan dolayı genelde birçok sanatçı fakir bir hayat yaşamıştır ve sanatçının asıl amacı estetik haz almaktır diyebiliriz. Zanaat çok sayıda olabilir. Ancak sanat tek biricik yegane olmak durumundadır. Bu ne demek? Mesela bir ayakkabıdan, bir mobilyadan usta onlarca, yüzlerce üretebilir ama bir Mona Lisa'yı düşünelim. İkincisini yaptığımız zaman ilkinin de değeri bozulacaktır, kaybolacaktır, azalacaktır. Dolayısıyla bir sanat eseri ne kadar eşsiz, benzersizse o kadar kıymetlidir. Peki, zanaatın son özelliğine gelelim. Zanaatte esinlenme olağanken sanatta yaratıcılık esastır. Bu ne demek? Şimdi şöyle, bir zanaatkar moda neyse, müşteri ne istiyorsa o ürünü ortaya çıkarmaya çalışır. Ancak sanatta yaratıcılık esastır. Bu ne demek? Mesela bir barok döneminde ortaya çıkmış bir ressamı düşünelim.
O dönemin özelliklerine göre eğer resim yapıyorsa diğerlerinden çok farklı değil demektir. Bu da onun yaratıcılığını, özgünlüğünü biraz sekteye uğratır ve çok büyük sanatçı olmasını aslında engeller diyebiliriz. Genelde büyük sanatçılara baktığımız zaman ilk kez yapılan, ilk kez denenen şeyleri ortaya koyduklarını görüyoruz. Mesela Picasso'yu düşünelim. İlk kez kübizmi ortaya atmış. Dolayısıyla bir sanatçıyı büyük sanatçı yapan şey, günümüze kadar ulaştıran şey genelde ilk kez yapılan bir şeyi denemesi ve diğer sanatçılardan farklı olması ve yaratıcı olması. Zanaat deyince işte aklımıza ayakkabı, mobilya, hatta kalem, hatta bir kıyafet gelebilir. Ve zanaatte kullanım değeri vardır, kullanılmaya dayalıdır. Ancak sanat, resim, heykel, müzik, sinema, hatta folklor, mimari, bunları modern dans, bunları bile sanat olarak ifade edebiliyoruz. Sanat kuramları. Şimdi arkadaşlar hep söylediğim bir şey, kuramın diğer adı teoridir. Sanat kuramları nedir? Bunlar ortaya atılmış iddialardır. Birinci sanat kuramımız taklit olarak sanat. Bu görüşe göre doğa en güzel olandır ve sanatçı ancak doğayı taklit ederek sanat yapabilir. Sanatta taklit diye bir kavramdan bahsediyoruz. Mimesis. Mimesis sanatta taklit veya yansıtma olarak ifade ediliyor. Yani gerçek dünyanın birebir taklidi, aynen yansıtılmasına biz taklit olarak sanat kuramı ile birlikte mimesis diyoruz. Bu akımın en önemli temsilcileri Platon ve Aristoteles. İkinci kuramımıza gelelim. Oyun olarak sanat. Şimdi oyunun özelliği nedir? Mesela oynadığımız oyunları düşünelim. İşte tabu, okey, belki ne bileyim Scrabble veya bilgisayar oyunları. Bunların özelliği nedir? Bizi yaşadığımız dünyadan alıp başka bir dünyaya götürmeleri ve o dünyada yaşarken gerçek hayattaki sıkıntılarımızı unutmamız. Şimdi okuyalım. Oyun oynarken gerçek hayattaki sıkıntılarımızı, dertlerimizi unuturuz. Başka bir dünyanın içine girer, orada yaşarız ve bundan keyif alırız. Oyun kuramına göre sanat da oyun gibi olmalıdır. Bizi başka bir dünyaya götürmeli, orada sorunlarımızı unutup keyif almalıyız. Temsilcisi kim? Schiller. Oyun olarak sanat kuramının genel olarak söylemek istediği budur. Yaratma olarak sanata göre sanatçı yaratıcı olmalıdır ve bize doğada olmayan şeylerin hazzını yaşatmalıdır. Örneğin pembe bir bulut, kırmızı bir deniz, üç burunlu bir kadın gibi. Temsilcimiz de Croce.
Şimdi estetikte, yani güzelin felsefesinde karşımıza çıkan bazı kavramlar var. Birincisi hoş. Seyredilmesi, yapılması ya da dinlenmesi keyif veren, haz veren kavram olarak ifade ediyoruz. Güzelden farkı şu, herkes için ortak bir güzellik veya mükemmel olması şart değil. Mükemmel olmasa da, herkes beğenmese de bizim hoşumuza giden, bize keyif veren durumlara hoş diyoruz. Yüce, kavranamayan büyüklük, ölçüleri aşan kuvvet, sonsuzluk ve sınırsızlığı çağrıştıran kavram olarak ifade ediliyor. Örnek olarak en başta Tanrı, sonra dağlar, okyanuslar verilebilir. Ortak estetik yargılar var mıdır? Bu bizim estetikteki temel sorumuzdur. Bu soruya iki cevap verenimiz vardır. Ortak estetik yargılar vardır. Yani güzel herkes için aynıdır diyen idealist filozofumuz Immanuel Kant vardır. Ve ortak estetik yargılar yoktur. Yani beğeniler kişiden kişiye göre değişir diyen Benedetto Croce'yi biliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.